Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Almanya, Rusya-Ukrayna arasında yaşanan savaş üzerine radikal bir değişikliğe gitti. Berlin yönetimi askeri harcamalarını artırma kararı alırken, konuyla ilgili ilk adım bugün geldi. Alman hükümetine yakın kaynaklara dayandırılan habere göre, Amerika Birleşik Devletleri'den F-35 savaş uçağı almak için prensipte anlaşma sağlandı. Kaynaklar, Almanya'nın en fazla 35 adet F-35 almayı planladığını açıkladı. Haber, hem Alman medyası hem de uluslararası haber ajansları tarafından acil koduyla servis edildi. Angela Merkel döneminde F-35 yerine F-18 tercih edilmişti. Yeni hükümet ise bu karardan döndü. Geçtiğimiz günlerde yeni dönem hakkında konuşan Almanya Başbakanı Olaf Scholz da her yıl gayri safi yurt içi hasılanın %2'sinden fazlası ile savunmamız için yatırım yapacağız ifadesini kullanmıştı. Olaf Scholz, söz konusu projelerin ise öncelikli olduğunu söylemişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.